Kuşdağ Mahallesi'nde ikamet eden Halil Aydar isimli bir vatandaşımızın 3 ton tütününün çalındığı ihbarı üzerine yapılan araştırmalar sonucu Organize Jandarma Karakol Komutanlığı'nca Çayırköy Mahallesi'nde ikamet eden Murat isimli şüphelinin deposunda yapılan aramalar sonucunda tütünlerin depoda saklandığı üzerine ihbara gelindi.
Şöyle çek. Tamam mı? Geri çık biraz şöyle. Malzemeleri dışarı çıkartalım arkadaşlar. Hı. Hepsini çıkartalım. Şey yap.
Ortaya koy.
Bir dakika, bir dakika.
Çeksin abi şöyle bir şey. 2 ton civarında tütün işte, 1,5 ton.